Selamlar sevgiler sevgili arkadaşlar. Hepinize merhabalar. Yepyeni bir oyuna ve yepyeni bir seriye hepiniz hoş geldiniz. Bugün Resident Evil dört Remake serisine başlıyoruz. iki K, H D R ve bütün grafikler ultra şekilde hikayeli film tadında, hikayeli oyunun filmi tadında bir, eee, şey olacak arkadaşlar bu. Grafikleri de göstereyim sizlere. Sinematik çözünürlüklerimiz dört K, normal çözünürlüğümüz iki K'da. Tüm ayarlar olabildiğince açık ve Ray Tracing açık şekilde arkadaşlar. Ee, görüntü kalitesi, işlem modu, kenar yumuşatma, Ray Tracing'i bir daha kontrol edelim. Açık olması lazım. Evet, her şey açık ve full ayarlarda arkadaşlar. Sinematiklerimiz dört K olacak şekilde yeni bir hikayeye başlıyoruz. Umarım hepiniz bu hikayeyi seversiniz. Hadi bakalım o zaman ilk bölümümüzle yeni oyun diyelim ve başlayalım. Bu seriyi benim konuşmamla mı izlemek istersiniz yoksa konuşma olmadan sırf altyazılı bir şekilde mi izlemek istersiniz? Lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Serinin devamındaki diğer bölümleri buna göre şekillendireceğiz. Eğer konuşmamı istiyorsanız konuş yazın yorumlara. Konuşmamı istemiyorsanız da film dizi tadında olsun abi diyorsanız da onu bildirin. Mikrofonsuz bir şekilde sadece hikaye tadında paylaşayım sizlere arkadaşlar. Bunlar nerenin tarikatı bu arada ya? Ne oluyor hocam? Capcom Presents sunar.
September thirtieth, nineteen ninety-eight.
otuz Eylül bin dokuz yüz doksan sekiz.
It's a day I'll never forget.
Asla unutmayacağım bir gündü.
The cop inside me died that day.
İçimdeki polis o gün öldü.
And that night, Raccoon City was wiped out, thanks to the bioweapons created by Umbrella.
Ve o gece Umbrella tarafından yaratılan biyolojik silahlar sayesinde Raccoon şehri yok edildi.
Somehow I made it out.
Ben bir şekilde kurtulmayı başardım ama pek çok kişi o kadar şanslı değildi.
Too many others weren't so lucky. I was asked later to join a top-secret government program.
Daha sonra çok gizli bir hükümet programına katılmam istendi.
Not that I had a choice.
Başka seçeneğim de yoktu.
The training, punishing missions, nearly killed me.
Eğitim, cezalandırıcı görevler beni neredeyse öldürüyordu.
But at least I kept my mind off everything.
Ama en azından aklımı her şeyden uzak tutuyordu.
If I could just forget what happened that night.
Keşke o gece olanlar ve bu acıyı bir saniyeliğine bile olsa unutabilseydim.
The pain, even for a second. This time, it can be different.
Bu sefer her şey farklı olabilir. Resident Evil, Resident Evil iki Remake ve Resident Evil üç Remake'in sonrasında geçen hikayeyi anlatıyor Resident Evil dört.
It has to.
Resident Evil iki Remake ve üçü oynamıştım.
So tell me, young Key, why Did you come to this horrible place?
Ama sanırım YouTube'a yüklemedim.
As close to nowhere I've ever seen.
Eğer o seriyi de istiyorsanız baştan başlayabilirim sizler için.
Let's just say, looking for someone. That someone must be very important, huh? The chief gave the orders himself. Help him, he said. I'm sure your boys didn't come all the way out here to roast marshmallows.
<laughs>
Maybe you did. You have a strange sense of humor. I'm gonna let you in on a little secret.
Ray Tracing işini çok iyi yapıyor bu arada arkadaşlar.
Just between us.
Grafikler muazzam gözüküyor.
A lot of people have gone missing around here.
Sizler için de iki K altmış F P S şekilde tam görüntü çekiyorum.
And it's been that way for a while now.
Siz de bu güzelliği yaşayın diye arkadaşlar.
Well then, should be just another day in the office, right?
Her, her şey sizler için.
Mm.
Yeni sistemi de topladım sizler için.
I mean, last week there was a search for some missing hikers.
Allah'ıma çok şükürler olsun.
I'm sure you'll do your best to help me.
Artık her oyunu ultra bir şekilde oynayabileceğiz. Bundan, bu oyundan sonra sıradaki serimiz ne olsun?
<laughs> This is it.
Lütfen yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz de çok önemli biliyorsunuz.
Nature calls, huh?
Beni destekleyebilmek için abone olup, yorum yapıp, like atarsanız daha ne isteyelim?
I'll be right back.
Cansınız.
Qué frío.
¿Te has bebido el bar entero?
You smoke?
İspanyolcamız yok. Sigara içmiyorum dostum, zararlı. Bir şeyler sezdik. Bu orman tekin gözükmüyor hocam.
Vaya sitio más tétrico.
Evet. Ürkütücü.
Hey! ¿Hay alguien ahí?
Hey, I can get out of here. İspanyolca'da orada biri var mı demekmiş. Bir şey daha öğrendik. Dayıcım nereye gidiyorsun? İşe geri dön ya. Orada biri var mı diye üstüne üstüne gidiyor dayıcım.
He sure is taking his time. Did he fall in? Maybe you better go and take a look.
Ben bakayım değil mi? Sen ne yapacaksın?
Oh, watch the car. Wouldn't want to get a parking ticket.
So much for helping me.
Ve maceramız başlar arkadaşlar. Bölüm bir. Neden bu kadar uzun sürdüğüne bak. Bakalım bakalım.
How far could he have gone?
Olmuş burada adamın. Selamun aleyküm. İçeride biri var mı? İçeride biri var mıdır lo?
Anyone home?
Bu ne? Totem mi hocam bu, ne bu? Arkasında herhangi bir şey var mı? Varmış. Ham tılsım, kıyamet yaklaştı. Tabi efendim. Neye göre, kime göre, neyin kıyameti bilinmez. Ne oluyor hacı dayım?
Uh, sorry to barge in like this. Busco a un policía. Vino aquí?
You know key? Biliyor musunuz? You know key? İspanyolca dersleri de veriyoruz arkadaşlar oyun aracılığıyla. Oyun bana ders veriyor, ben de size. <laughs> Hoppala paşam mal karakeşen. Orada dur bakayım. Oyun gitti hocam. Ne oluyor la, birinin etinden et kopardılar resmen.
This is not good.
O harbiden iyi değil. Memur rozeti. Ulusal Polis Teşkilatı Mario Fernandez Castano polis memuru.
Man, that stinks.
Hmm. İğrenç dostum benim. Şu kapıya bakalım hızlı seri.
Fareler mareler hocam. Ne atları dönüyor la burada? Selamun aleyküm.
Hey!
Aha. Fernandez hapı yutmuş.
I read you. What's your situation? <sighs>
O da nane yedi hocam.
The hell's going on?
Burada başka bir şey yok sanırım. Çıkalım bakalım yukarıya.
What was that?
Ananı sattım çocuğu.
No fucking way.
Bayağı can götürüyor şerefsiz.
This just keeps getting worse.
Şerefsiz vay. Böyle üstümüze atlanır mı la? Ben sizi rahatsız etmeyeyim dayılar. Ben yoluma gideyim. Siz takılın orada.
Bruce, this is Condor One.
Hunnigan here, what's your sit rep?
The president's daughter, Baby Eagle. It's likely she's in this village.
Our intel was correct then. Well done.
Need a location on a nearby lake. She may have been taken there.
Copy that. I'll see what I can find.
Hurry up. Something's happened to the people here. My escorts are... Gotta go. Talk later.
Ne oluyor hacım? Hayırdır?
I'll let myself out.
Çok cool atladık ya la. Hadi eyvallah gençler, ben gider. Hadi eyvallah. Renklere bak ya.
Göle doğru bir yol alalım. Yalnız burada bir şeyi çekiştirmişler öldürüp. Her yerde kanlar var köprünün. Ne oluyoruz hocam? Acaba o geyiği mi orada, oradan geçirdiler? Ölen bir geyik görmüştük ya arkada. Hop, hemen bir tabanca cephanesi alırız babacığım. Bir reload atalım hemen şöyle güzelinden. Aç kapıyı bakayım. Aha, bir kayıt makinesi. Barut alalım. Lazım olur hocam. Oyunu kaydet. Yeni bir kayıt oluştur. Okey. Depolama. Çantamız, bıçağımız. Çantayı özelleştir. Skin mikin mevzuları. D L C ile geliyor arkadaşlar skinler de. Bende Separate Way D L C'si var. Skin D L C'si yok. Gerek de yok skinlere. Kim burada ne varmış? Tabanca cephanesi. Kaça? Severiz hocam. elli pesetas. Para birimimiz. Dayıcığım. Meşhur tekmemden mi yiyin ikiniz de? Yat aşağı olsun şöyle bir. Ne oluyor dayı? Tekrar doğacak lan utanmasa. Lan nasıl bir mutantlaşma seviyesiyse. Ölüp ölüp diriliyorlar. Aa. İşte görmedim trebi ya.
Damn it.
Canım gitti mi? Demiş güzel. Tekken gitmesi gerekiyordu ama. Dayı sen ne yapıyorsun? Su mu kuruyorsun burada bize? Flashbang alırım. Alırım bir dal. Silah değiştirmek için mouse scroll. Okey. Güzel. Kırmızı bitki. Bir dal da bundan alırız. Sonra yolumuza devam ederiz hocam. Kellesiydi la o. Hanna Ranza. Polis memurunu yakıyorlar. Abo.
Sağlam haine denk geldik hocam. Adam öldü Müge Hanım. Neler dönüyor hocam? Neler dönüyor burada ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Ver bakayım yeşil bitkiden bir daha. Söyle teyzem.
Here we go.
O dayıcım ne haber? Sen mi geldin? Dayıcım siz çok kalabalıksınız ya. Niye bu kadar kalabalıksınız? Hadaranza. Merhaba Destere kardeş. Hele hele şunun tipine bak hele. Gençler. Ben sizi almayayım. Arkadaki var ya. Tam sizlik. Dayıcım sen yat aşağı. Dayıcım sen de yat aşağı. Double kill. Bir double triple da burada. Uf, dayımın kelleyi patlattık. Beni bir salın bakayım siz. Testere kardeşler. Dayıcım bir saniye şunu ben bir alayım, burada patladı adam. Şunları ben bir toplayayım hocam şöyle. Çok iyi. Ablam sen de patla. Sen de patlayacak mı dayı? Patlamayacağım dayı. Patlasaydın iyiydi ama. Aman aman dayım. Öyle balta fırlatılır mı değil mi teyze? Ayıp ya, biz de insanız ya.
You gotta be kidding me.
Oha. Bu ne birader, yanan boğa çıktı.
Huh?
Aha. Ne oldu lan?
La campana. Hay que obedecer.
Kançallı kilise çağırıyor bu. Ayin bitti mi?
Nos invoca.
Bunlar harbi tarikat hocam ya.
R T X işini çok iyi yapıyor. Yansımadan gördük az önce gördüyseniz.
Que servir.
Dayı teyzem ya.
Saddler Todopoderoso.
Ha bu dayı ölmemiş, gene geldi. Aynı dayı. Süs herifler ya. Ve oyunumuz
Where's everyone going? Bingo?
başlar. Resident Evil dört Remake. Çok cool bir başlangıç yaptılar. Çok cool bir başlangıçtı.
Roost to Condor one. I've identified a route to the lake. Look for a large windmill. There's a path on the far side of it.
Windmill. Copy that.
And be careful. Roost out.
Evet sevgili arkadaşlar, ikinci bölümden herkese merhabalar diyeceğiz birazdan. Bu bölümlük bu kadardı. Oyun daha yeni başlıyor. İzlemeye devam edelim arkadaşlar. Her elli like yeni bölüm gelmesini hızlandırır, bilginiz olsun.